Uyandırın anamı, söyleyin gidiyorum. Yolumu gözlemesin, dönemem belki geri.
Öleceğini hissetti ve son söylediği parçayla bizlere veda etti. Zaten paramparça olan yüreğimizi iyiden iyice deşip ruhumuzu deldi.
Arkadaşlarım duysun, kardeşim bunu bilsin. Söyleyin gidiyorum, dönemem belki geri.
Bir zamanlar hastane odasında yankılanan sesi artık sessizliğe karışmıştı. Bir zamanlar umutla bakan o gözler şimdi yalnızca fotoğraflarda kalmıştı. Yasemin kanserin gölgesinde bile ışık olabilen bir insandı. Lösemiyle mücadele ederken, ölümün nefesini ensesinde hissederken bile yaşamı güzelleştirmeye çalıştı. Onun hikayesi hastalıkla değil, inançla, dirençle ve sevgiyle yazılmış bir hikayeydi.
Babama haber salın, çiçekler onda kalsın. Sulasın gün aşırı, dönemem belki geri.
Aslen İzmirliydi Yasemin. Henüz gençti. Hayatı doya doya yaşaması gereken yaşlardı. Müzikle dolu bir dünyası, hayalleri vardı. Ama bir gün doktor odasından çıkan o cümleyle her şey değişiverdi. Ona lösemi teşhisi konmuştu. O an bir insanın kalbine inen en ağır taşlardan biri yerleşti Yasemin'in yüreğine. Ama o taşı umutla süsledi. Tedavi sürecinde bile aynadaki yüzüne gülümsemeye devam etti. Her gün hastane duvarları arasında kaybolan onlarca insana ışık olmayı seçti. O hasta değil, mücadele eden bir ruhtu. Kollarında serumlar ama yüzünde hep huzurlu ifade. Bir gün eline telefonu aldı ve bir şarkı söyledi. Selda Bağcan'ın Sürgün adlı parçasını. O an izleyen herkesin içinden bir şeyler koptu. Çünkü şarkıyı sadece söylemedi, yaşadı.
Uyandırın anamı, söyleyin gidiyorum. Yolumu gözlemesin, dönemem belki geri.
Ben bir sürgün gibiyim her nefesimde derken gözlerinden süzülen yaşlar kelimelerin ötesinde çok şey anlatıyordu. Sanki dünyaya son kez sesleniyordu. Sanki ben gidiyorum ama korkmayın, ben yaşamayı sevdim diyordu. Kemoterapi günleri zor geçti. Vücudu zayıflıyor ama o hiçbir zaman bittim demiyordu. Her sabah yeni bir güne doğduğunda bugün de yaşayacağım diyordu. Takipçileri paylaşımlarını gördükçe ondan güç aldı. Hastalığa rağmen gülümseyebilen bir insanın varlığı herkese bir şey öğretiyordu. Yaşam nefes almak değil, nefes almanın kıymetini bilmektir.
Yasemin'in odasında çalan monitör sesleri, damarındaki ilaçların serinliği, geceleri duyulan hemşire adımları. Bütün bu hastane kokusunun arasında bir ses yükseliyordu. Her şey güzel olacak. Belki kendi kendine söylüyordu bunu. Belki de bizi avutuyordu. Ama o söz inanan herkesin kalbine işledi. Bir gün kameraya bakarken gözlerinden yaşlar süzüldü. Sesi titredi ama asla sönmedi. Sürgünü söylerken dudaklarından dökülen her kelime acı bir vedanın yankısı gibiydi. Sanki hayatla hesaplaşıyor, sanki tüm dünyaya son kez şarkı söylüyordu. O anı izleyen milyonlar bir şarkının değil bir kalbin sesini duydu. Bir gencin ben hala buradayım deyişini, bir kadının ölümü bile güzelleştiren direncini ve o günden sonra Sürgün artık sadece bir şarkı değildi. Artık Yasemin Nenni'nin sesiyle anılıyordu. Her dinlendiğinde bir hastane odasındaki umut kokusu, bir gülümsemenin sıcaklığı, bir genç kızın kırılgan ama onurlu direnişini hatırlatıyordu.
Arkadaşlarım duysun, kardeşim bunu bilsin. Söyleyin gidiyorum, dönemem belki geri.
Takvim yaprakları düşerken Yasemin'in bedeni de yavaş yavaş pes etmeye başladı. Lösemiye bağlı komplikasyonlar artık vücudunun dayanma gücünü aşmıştı. Ailesi başucunda gözyaşlarını gizlemeye çalışıyordu. Bir ara annesi elini tuttuğunda Yasemin usulca gülümsedi. Belki ağlama dedi dudaklarıyla. Belki de sadece teşekkür ederim demek istedi. Sonra ise bir sessizlik. Birden o güçlü kalp sustu. Odada yankılanan tek şey monitörün uzun düz sesi oldu. Bir umut sustu o gün. Ama o ses küçük bir kıvılcım gibi binlerin kalbine yayıldı. Yasemin'in ölüm haberi ise sosyal medyada dalga dalga yayıldı. Herkes aynı şeyi yazdı. İnanmıyorum. Çünkü onu sadece izlememiştik. O sanki yakınımızdan biri olmuştu. Bir kardeş, bir dost, bir umut gibiydi. Yasemin Nenni etiketi kısa sürede milyonlara ulaştı. Onun videoları yeniden paylaşıldı. Sesi yeniden yankılandı. Güçlü kadın, sürgünün sesi ve melek kız. Bu kelimeler artık bir ismin önüne konulan sıfatlar değil, bir insanın ruhunun yansımasıydı. Bir kullanıcı şöyle yazdı. Yasemin bize yaşamanın ne olduğunu öğretti. Sesi sustu ama sözü kalbimizde yankılanıyor. Ve bu cümle binlerce kalbin duygusuna tercüman oldu. Yasemin geride sadece acı değil bir miras bıraktı. Umut, inanç ve direniş mirası. Onun paylaşımları lösemiyle savaşan binlerce insana moral oldu. Bir hastane odasında söylenen bir şarkı bir anda binlerce yüreğin ilacı haline geldi. O artık yalnızca bir genç kız değil, yaşamın en karanlık anında bile ışık olabilen bir semboldü. Ailesi, dostları, onu hiç tanımadan seven milyonlar vardı. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Yasemin son ana kadar yaşamdan kopmadı. Gerçekten de kopmamıştı. Çünkü o ölümle değil hayatla hatırlanmayı seçti. Şimdi belki de bir yerlerde sürgün çalıyor. Birileri o şarkıyı dinlerken gözleri doluyor, elleri titriyor. Ama içinde bir huzur da var.
Çünkü o sesi duymak, Yasemin'i hissetmek demek.
Babama haber salın, çiçekler onda kalsın. Sulasın gün aşırı, dönemem belki geri.
O artık yok ama rüzgar estiğinde sanki fısıldıyor gibi ve şöyle diyor: Yaşam gitmeden önce sevdiklerine sarılmaktır. Ve belki de haklı. Yasemin bize hatırlattı. Her anın kıymeti var. Her nefes bir mucize. Bir gün herkesin hikayesi bitecek ama önemli olan nasıl yaşadığımız. O hayatın ortasında en zayıf anında bile güçlü kalmayı başardı. Gözyaşlarıyla söylediği şarkı şimdi milyonların kalbinde. Sürgünün sesi sustu belki ama o ses hiçbir zaman unutulmayacak. Çünkü Yasemin Nenni artık bir isim değil, bir umut, bir dua, bir yaşam dersi. Ve her dinleyişte bir kez daha hatırlanacak ve şöyle diyecekler: Gülümse, çünkü hayat acıya rağmen güzeldir.
Uyandırın anamı, söyleyin gidiyorum. Yolumu gözlemesin, dönemem belki geri. Arkadaşlarım duysun, kardeşim bunu bilsin. Söyleyin gidiyorum, dönemem belki geri.